kırk milyon.
elli. Görmüyor musun bak, önemli işlerim var.
Görüyorum.
<laughs>
Saat.
Nadide bir parçaya sahip oldunuz.
En güzel, en eşsiz parçalar hep beni bulur.
Bittik kızım.
Kenan Baran'dan inciler. Döktürmüş yine.
Bildiğim tek şey Kenan'ın sana olan zaafı. Söyle o Handan'a elini eteğini...
Kenan, Özlem ile olan ilişkisini daha ciddi bir boyuta taşımayı düşünürken, Handan'ın sergi açılışı sırasında yaşanan beklenmedik bir olay her şeyi alt üst eder. Sergiye gelen gizemli bir ziyaretçi, Kenan'ın geçmişiyle ilgili sırları taşıyordur. Bu sır, Kenan'ın çevresindekilerle kurduğu tüm ilişkileri tehdit edebilir.
Elini eteğini Kenan'ın üstünden çeksin.
O çok bayıldığın kocan düğün günü seni terk edip nereye gitti sanıyorsun?
Demek sen babanı tanımıyorsun.
Bırak beni.
Bir dakika, ağır ol, ağır ol.
Bundan sonra kendimi sana ezdirmeyeceğim. Kenan Bey gelecek, V I P'e.
Demek müzayedeye avlanmak için geldiniz.
Yok, avlanmak çok genel bir terim. Ben oraya bizzat sizin için geldim.
Ben sadece...
Handan, sergisinin başarısıyla moral bulsa da Kenan'ın sergiyi ziyaret etmemesi onun içindeki boşluğu daha da derinleştirir. Ancak gelen bir haberle tüm duyguları altüst olur, Kenan'ın Özlem'le evlilik planları yaptığı dedikodusu Handan'ın kulağına ulaşır. Fadi ise kalbini kıran kişinin karşısına bir daha çıkmak zorunda kalır. Bu karşılaşma geçmişte yarım kalan duygularla doludur. Fadi, bu sefer hem kendini hem karşısındakini affedip affetmeyeceğini sorgulayacaktır. Tüm karakterler için dengelerin değişeceği, gizemlerin ortaya döküleceği bir bölüm yaklaşıyor. Kral tahtında oturuyor olabilir ama çevresi ateşle çevrilmiş durumda.